Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Piranha YouTuber LED ışıklı stand kutu açılımı yapacağız sizlerle. Uygun fiyata aldık. Bu LED ışıklı standın 3 farklı rengi var. Sarı, yeşil ve beyaz renkli olmak şekliyle. Telefonunuzu takıyorsunuz. Arkadan LED ışık veriyor. Genellikle TikToker'ların ve YouTuber'ların kullandığı bir standtır bu. Pahalı ürünlere kıyaslan iş gören bir cihaz. Açalım bakalım bir. Şöyle yavaştan açalım kutumuzu. İçinden böyle bir şey çıkıyor direkt. Böyle yuvarlak şekilde geliyor zaten. Prize falan takmanıza gerek yok. Direkt USB ile, yani bilgisayarla işte adaptör başlıklarıyla falan şarj edebilirsiniz. Böyle büyük bir şey zaten. Açalım görelim birlikte. Şöyle gösterelim hatta tüm boyuyla birlikte. Buradan 3 farklı renkte ayarlayabiliyorsunuz. Şu açma power tuşu. Buradan renkleri değiştirebiliyorsunuz. Sarı, mavi, yeşil şeklinde. Buradan masaya veya böyle tutturabileceğiniz bir sandalye mandalye olur. Oraya tutturabilirsiniz. Telefonumuzu buraya takıyoruz. Telefonumuzu buraya koyduğumuzda arkadan led ışık geliyor zaten. İsterseniz bir deneyelim. Ondan sonra kayda devam edelim. Tekrardan kaydımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Burada şimdi taktık cihazımızı. Burada power tuşu var. Power tuşuna bastığımız zaman direkt zaten led ışık karşımıza çıkıyor. Şuradan telefonumuzu da açalım hatta. Kameradan böyle nasıl yansıyor onu da görelim. Buradan renk değiştirme tuşlarımız var. İstediğimiz şekilde böyle renklerini değiştirebiliyoruz. Mesela sarı oldu şu an. Bir daha değiştirdiğimizde yine beyaz led'e geldi. Buradan rengini artırıp kısabiliyoruz. İstediğimiz şekilde, ortama uygun bir şekilde. Ön kameradan da bakalım böyle. Gösterdiğimiz şekilde. Direkt yani çok parlak bir şekil veriyor. Işığı kuvvetli. Yani tavsiye edeceğimiz bir cihaz. Böyle bir kutu açılımı yaptık. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.